Haftanın sonuna yaklaşırken hiç atmosferde bir değişim, bir huzur ve beklenti hissi hissettiniz mi? Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar için bu duygu, Arapçada Cuma olarak bilinen Cuma gününün gelişiyle yakından bağlantılıdır. Başka hiçbir güne benzemeyen bir gün, inananların ilahi ve birbirleriyle olan bağlantılarını yeniden teyit etmek için bir araya geldikleri bir zaman. Cuma gününün İslam'da bu kadar özel kılan nedir? Neden bu kadar büyük bir nimet ve manevi gençleşme kaynağı olan bir gün? Cuma günü İslam'da sadece bir dinlenme günü değildir. İnancın bir kutlaması, camiye haftalık bir hac ve Yaradan'ın nimetleri üzerinde düşünmek için bir zamandır. Günlük hayatın koşuşturmacasının ve gürültüsünün arka plana kaybolduğu, yerini dingin ve ahenkli dua ezgilerinin aldığı bir gündür. İslam tarihi boyunca Cuma, Müslümanların yaşamındaki öneminin bir kanıtı olarak onurlu bir yere sahip olmuştur. İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an-ı Kerim, Cuma gününden övgüyle bahseder ve onu kutsal bir cemaat günü olarak belirler. Cuma suresinin 9. ayetinde Allah şöyle buyurur: Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığı zaman Allah'ın zikrine namazına gelin ve ticareti diğer her şeyi bırakın. Bir bilseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Bu ayet, Cuma namazlarına öncelik vermenin ve dünyevi işleri bir kenara bırakıp manevi ibadete odaklanmanın öneminin altını çiziyor. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed ise hadislerinde Cuma gününün kutsallığını vurgulayarak güneşin doğduğu en hayırlı gün olduğunu belirtmiştir. Müslümanları bugün de salih amellerini ve dualarını artırmaya teşvik etmiş. Çünkü Allah katında kabul edilmelerinin daha olası olduğunu söylemiştir. Cuma, manevi bir yenilenme günü, bağışlanma dileme zamanı ve insanın Yaradan'la olan bağını güçlendirme fırsatı olarak görülmektedir. İslam geleneğinde Cuma, Allah'ın Müslüman topluma bir hediyesi olarak kabul edilir. Allah'ın bereketinin bol olduğu ve cennet kapılarının inananların dualarını almak için açık olduğu bir gündür. Peygamber Efendimiz, Hz. Muhammed'in Cuma gününün 12 saatten oluştuğunu ve bu süre içinde Allah'ın istenen her şeyi verdiği bir anın bulunduğunu söylediği rivayet edilmektedir. Bu derin anlamlı söz, Cuma gününün içine yerleştirilmiş muazzam manevi potansiyelin altını çiziyor. Müslümanların samimi bir şekilde dua etmeye, Allah'ın hidayetini, merhametini ve bağışlamasını dilemeye teşvik edildikleri bir zamandır. Bugün Allah'ın sonsuz cömertliğini ve kendisine samimiyet ve tevazu ile dua edenlerin dualarını cevaplamaya olan istekliliğini hatırlatır.
Cuma gününün kalbi, Müslümanları birlik ve beraberlik içinde bir araya getiren uygulama olan cemaatle kılınan namazda yatar. Erkeklerin cuma namazını cemaatle kılmaları farzdır ve bu da cemaat ve kardeşlik duygusunu beslemedeki öneminin bir göstergesidir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed cuma namazlarına gitmenin önemini vurgulamış, hatta geçerli bir mazeret olmadan ihmal edilmesi konusunda uyarmıştır. Cuma namazı sadece ritüelistik bir uygulama değildir. Birlik, eşitlik ve ortak inancın güçlü bir sembolüdür. Müslümanlar sosyal statüleri, etnik kökenleri veya geçmişleri ne olursa olsun omuz omuza durduklarında Allah katında hepsinin eşit olduğunu hatırlarlar. Bu buluşma, Müslümanlara değerlerini ve özlemlerini paylaşan daha büyük bir topluluğun parçası olduklarını hatırlatarak bir güç ve cesaret kaynağı görevi görür. 5. Bölüm: Bağışlanma ve merhamet dilemek. Cuma, Müslümanların ibadet ve salih ameller işlemeye teşvik edildikleri bir gündür. Çünkü bu davranışlar diğer günlerden daha fazla değer taşır. Geçmişteki günahlar için bağışlanma dileme, aile bağlarını güçlendirme ve ihtiyacı olanlara yardım eli uzatma zamanıdır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed, Cuma günü için salavat olarak bilinen, kendisine salat ve selam getirmek, Kehf suresi okumak ve sadaka vermek gibi belirli ibadetler önermiştir. Bu ibadetler sadece ritüeller değildir, manevi gelişime ve arınmaya giden yollardır. Peygambere salat ve selam getirmek, ona olan sevgi ve saygıyı ifade etmenin bir yoludur. Kehf suresi okumak ise sıkıntılardan ve belalardan korunmayı sağlar. Sadaka vermek ise malı temizler ve Allah'ın rızasını kazandırır. 6. Bölüm: İmamın Hutbesi, Rehberlik ve İlham. Cuma namazının ayrılmaz bir parçası da namazı kıldıran imam tarafından verilen hutbedir. Bu hutbe, toplum için bir rehberlik, ilham ve bilgi kaynağı görevi görür. İmamlar genellikle Müslümanların karşı karşıya kaldığı güncel konuları ele alır. Manevi bilgiler ve pratik çözümler sunmak için Kur'an'dan ve Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed'in faslı öğretilerinden yararlanırlar. Cuma hutbesi, Müslümanlar için yaşamları üzerinde düşünmek, inançları hakkında daha derin bir anlayış kazanmak ve amaç ve anlam dolu bir yaşam sürmeleri için ilham almak için bir fırsattır. İslam'ın öğretileriyle yeniden bağlantı kurma ve birey ve toplum olarak sorumluluklarını hatırlama zamanıdır.
7. Bölüm: Tefekkür ve Dua Zamanı. Cuma, cemaatle kılınan namazın ötesinde Müslümanlara kişisel tefekkür ve dua için bolca zaman sunar. Allah ile daha derin bir düzeyde bağlantı kurmak, insanın kalbini duada dökmek ve yaşamın her alanında onun rehberliğini aramak için bir gündür. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Saf, özellikle gün batımından önceki son saatte Cuma günü dua etmeye, yani dua etmeye verdiği önemi vurgulamıştır. Bu, Müslümanların nimetleri üzerinde düşünebilecekleri, Allah'ın lütufları için şükranlarını ifade edebilecekleri ve eksiklikleri için ondan af dileyebilecekleri bir zamandır. Yaradan ile olan ilişkilerini güçlendirmek ve yaşamın zorluklarının üstesinden gelmek için onun yardımını istemek için bir zamandır. 8. Bölüm: Kehf Suresinin Bereketleri. Cuma günü yapılması şiddetle tavsiye edilen ibadetlerden biri de Kur'an-ı Kerim'in 18. suresi olan Kehf suresini okumaktır. Bu sure, inançlarını zalim bir kraldan korumak için bir mağaraya sığınan genç inananların hikayesini anlatır. İman, azim ve zorluklar karşısında inançlara sıkı sıkıya bağlı kalmanın önemi hakkında derin dersler içerir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in Sav, Cuma günü Kehf suresini okuyan kişinin bir cumadan diğer cumaya kadar ulaşacak bir ışıkla aydınlatılacağını söylediği rivayet edilmektedir. Bu ışık, bilgiyi, rehberliği ve günahlardan korunmayı sembolize eder. Kur'an ile meşgul olmakla elde edilebilecek manevi beslenmenin bir hatırlatıcısıdır. 9. Bölüm: Cuma ruhunu yaymak. Cuma gününün bereketlerinin sadece camiye veya günün kendisine mahsus olması amaçlanmamıştır. Müslümanlar, Cuma gününün takva, cömertlik ve topluluk derslerini haftanın geneline yaymaya, günlük yaşamlarına yansıtmaya teşvik edilir. Bu, namaz kılma alışkanlığını sürdürmeyi, iyiliklerde bulunmayı ve aile ve toplum bağlarını güçlendirmeyi içerir. Müslümanlar, Cuma ruhunu hafta boyunca yaşayarak kendi yaşamlarında ve çevrelerindeki dünyada olumlu ve iyilik dolu bir dalgalanma etkisi yaratabilirler. Bu, İslam'ın sadece ritüellerden ibaret bir din değil, aynı zamanda şefkati, adaleti ve insanlığa hizmeti vurgulayan bir yaşam biçimi olduğunu hatırlatır. 10. Bölüm: Sonuç. Cuma'nın bereketlerini kucaklamak. Cuma, İslam haftasında bir ışık gibi duruyor. Bereket ve manevi önemle dolu bir gün. Allah ile olan bağımızı güçlendirmek, Müslüman kardeşlerimizle birleşmek ve hayattaki amacımız üzerinde düşünmek için bir gün. Cuma gününün faziletlerini benimseyerek, önerilen uygulamalarına yürekten katılarak ve ruhunu hafta boyunca yayarak dönüştürücü potansiyelinin kilidini açabilir ve Yaradan'a daha da yaklaşabiliriz. Bir cuma gününün daha eşiğindeyken, bu mübarek günden en iyi şekilde nasıl yararlanabileceğimizi düşünmek için bir dakikamızı ayıralım.
Ona şükür dolu bir kalple, bilgiye aç bir zihinle ve ilahi olanla bağlantı kurmaya hazır bir ruhla yaklaşalım. Cuma'yı manevi bir gençleşme, birlik ve şefkat günü ve bizi Allah'a ve birbirimize yaklaştıran bir gün yapalım.